Burada yavrularımız da var. Damızlık olan, olacak olan yavrularımız var. Hiç uçmadan. Uçacak olan burada kuşlarımız. Birtakla TV için çekiyorum. Yepyeni Birtakla TV programından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kendi kümesimi tanıtacağım. Arkadaşlar kuş uçumu videoları istiyorlar. Burada hazır olan kuşlar var. Onları uçuracağız. Ayrıyetten kuşlarımıza aşı uygulaması yapacağız. İyi seyirler dilerim. O zaman şimdi biraz bir kuşlarımızı inceleyelim. Biraz önce kuşlardan başlayalım. Arkadaşlar burası erkeklerin olduğu bir kümes. Erkekler dişiler ayrı. Şu an zaten tüy mevsimi. Çift tanelerimiz var. Burada olan eşli kuşlarımız var. Yavrularımız var. İsterseniz buralardan biraz inceleyelim. Beyazlarımız TikTok'a, YouTube'a attığım beyazlar. Bunlar çok eski bir soy arkadaşlar. Yaklaşık 50 yıllık soylar. Beyaz takkallar. Bunlar zaten kaşlı olarak verirler. Şöyle bakabilirsiniz. 15-16 kuyruk atarlar. Oyun kuşlarıdır. Burada da yine beyazlarımız var aynı şekil. Aynı kuşlar. Gördüğünüz gibi kuyruk falan kalmamış. Hayvanlar acayip tüydeler. Bunlar da aynılardır. Beyazlar sadece beyaz olarak aynıdır. Bunlar da aynı böyle haçlıdır arkadaşlar. Burada da beyazlarla boz beneklerin çiftleşmesini yaptık. Şöyle bir gökbenekli akkuyruk yavru verdiler. Bunların zaten kanlarında var. Ebeleri bunların çok eski bir soy. Bunlar da yaklaşık 22-23 yıllık bir soy arkadaşlar. Ebeleri göklerden çıkma. Ve kardeşi var burada. Ala. Kuşların ataları, dedeleri ala soyu da var. Ala da atabiliyorlar. Şöyle bir yavru. Ala yavru. Dumanlı bir ala yavru. Çok güzel.
Tekrar aynı kuşlardan bozkirli erkek. Bunlarda beyaz kanı yok. Bunlar komandolar dediğimiz kuşlar arkadaşlar. Bunlar da birazdan size zaten bahsedeceğim. Hayvanlar tüydeler. Bunun eşi aynı şekilde kirli dişi. Altındaki yavrulara da bakabiliriz. Bunlar da bozkirli yavrular. Dişisi de bozkirli takkalı. Arkadaşlar bunlara komandolar diyoruz. Bu kuşların özelliklerinden bahsedeyim size biraz. Arkadaşlar bu kuşlar inanılmaz şekilde çok çok yükseklerden atlayıp gelirler. Yani bunların sesleri olsun, solukları olsun, fişek tertibatları olsun. İnanılmaz kuşlar. Hani ne anlatsam burada boş olur. Hani canlı izleyip görülmesi gerekir. Yıllardır ben bunlara hizmet veriyorum. Bu gördüğünüz kuşlar aşağıdaki kuşlardan sadece boz dumanlı başka bir soy. Diğerlerinin hepsi aynı soy. Beyazlar zaten farklı bir soy arkadaşlar. Kirliler, boz kirliler, boz benekliler. Dediğim gibi bunlar ala da atabiliyorlar. Soylarında, kanlarında, dedelerinde, büyük dedelerinde alalıkla var. Kirli veriyorlar, boz benekli verirler, boz kirli verirler, ala verirler. Boz dumanlı kirli verirler, boz dumanlı verirler, boz dumanlı benekli verirler. Bu boz dumanlı benim en sevdiğim kuşlardan biri arkadaşlar. Yani tarih bir erkek bu erkek. Bu erkekten çok yavru aldım, uçurdum. Kendisini de uçurdum. İnternetlerde zaten bayağı videoları var. O boz dumanlının şöyle boz dumanlı benekli kırganat bir oğlu var. Bu kuşu geçen sene uçurdum. İnanılmaz şekilde çok üst düzeylerde performans sergiledi arkadaşlar. Şu an zaten kendi kalktığı zaman inmiyor yere, indiremiyoruz. Yani bunları canlı canlı izleyip görmek lazım. Şimdi ben kısa kısa kuşları anlatıyorum ama yine beyazlarımız, dediğim gibi beyazlarımız aynı beyazlar. Şöyle yine böyle kaşlı atarlar. Yani bunları, kaşlıları böyle bulmak çok zor şu an arkadaşlar. Ben bunları senelerdir besliyorum. Senelerdir emek veriyorum. İsterseniz şimdi bir de yan kümesimize bakalım. Dişilerin olduğu bir kümeslere bakalım.
Arkadaşlar burası da dişilerimiz. Burada yavrular da var. Burada yavrularımız da var. Damızlık olan, olacak olan yavrularımız var. Hiç uçmadan. Uçacak olan burada kuşlarımız var. Mesela şu boz benekli. Buna geçen sene iki sefer şahin ve atmaca vurdu. Gözünde de biraz bir rahatsızlığı vardı. İlacını yaptık. Bu sene göz hastalığından dolayı kuşlar bayağı etkilendiler. Bir feki kalmış zaten. Beyazlarımızın dişisi bunlar. Bu da yavru ekesi. Ekeleşti. Kanatlarını diziyor. Baş kanatları kalmış. Bunu tekrar uçuracağız nasip olursa. Bunlar da yerde dönüyorlar. Dişimiz var. Bu dişimizin de kanatları yarım. Bunu uçurduk. Bu da inanılmaz şekilde bir performans sergiledi. Kanatlarını tamamlasın bunları. Bunları tekrar uçuracağız. Videolarını tekrar atacağız. Buradaki kuşların hepsi aynı kan kuşlar arkadaşlar. Sadece burada dediğim gibi bir boz dumanlı erkeğin soyu farklı. Bunların hepsi akraba. Yaklaşık bunlar da bu bozkirliler, bozbenekler yaklaşık 22-23 yıl olan beslediğimiz kuşlar. Soyu bozulmamış kuşlar. Ya dediğim gibi bu kuşlar inanılmaz şekilde çok çok yükseklerden atlayıp geliyorlar. Hatta şöyle söyleyeyim. 2 sene önce falan bir Arap uçurmuştum. Herkes sahip çıktı bu araba. İnanılmaz şekilde çok çok yükseklerden atlayıp geliyordu. Benim kuşumu bana satmaya kalktılar internette. 81 ilde her yerden inanılmaz şekilde mesaj yağmurları geldi. Arayanların haddi hesabı yoktu. Ben bu zamana kadar daha hiçbir kuş satmadım arkadaşlar. Benim kümesimden satılık olacak hiçbir kuş daha çıkmadı ve çıkmaz da. Ben bunu çok çok böyle hatırını kıramadığım abilerime, kardeşlerime, dostlarıma bu şekilde veriyorum. Normal şekilde yani arkadaşlar soruyorlar ama ben dediğim gibi bu yaşıma kadar daha kuş satmadım. Satmayı da şu an hiç düşünmüyorum. Beyazlarımız dediğim gibi beyazlarımızın oyununa gelecek olursak şimdi ben kısa kısa anlatayım ama dediğim gibi bunu canlı canlı izleyip görmemiz gerekir. Şimdi ben burada ne anlatsam bazı arkadaşlar inanırlar, inanmazlar. Bu kuşlar da inanılmaz şekilde öyle. Çok eski soy kuşlar. Bunlar bulutun bir katından bunlar da inanılmaz şekilde, cilveli şekilde geliyorlar. Sesli, soluklu, tempolu.
Taban taklası olsun, üst bağlamaları olsun. Çok üst düzey kuşlar. Ben çok uçurdum bunlardan. Şimdi merak ederler arkadaşlar. Videolarını da görebilirsiniz. Ara ara zaten ben videolarını da atıyorum. Bunların performansları da yaklaşık 20 metre, 25 metre. İşlerinden bazen çok yüksek oynayanlar çıkıyor. 40 metre, 50 metre, yani tabiri caizse geldiği zaman kayboluyor diye. Aynı şekilde o kuşlar da çıkabiliyor. Yaklaşık sefer zamanlamaları 20 sefer yapan oluyor, 25 sefer yapan oluyor işlerinde. 20 metre, 25 metre, kimisi 15 metre oynayan oluyor. Ama dediğim gibi kimisi çok çok yüksek oynayanlar oluyor. 40 metre, 50 metre oynayanlar da çıkıyor işlerinde. Severek beslediğimiz kuşlar. Bunlara senelerdir hizmet veriyoruz ve severek yapıyoruz. Şimdi ben şunları çıkartayım. Sen dışarıdan çek, tamam mı beni? Dışarıya çık baba. Biraz sonra oraya da geleceğiz. Burası bizim hedefimiz arkadaşlar. Bu beyazı da dediğim gibi aynı şekilde kanadı geldiği zaman kaldıracağız, uçuracağız. Bizim hedefimiz burası arkadaşlar. Hedefimiz çok güzel bir yer. Ama buranın tek sorunu ya senede 2 ay, 2,5 ay falan ancak kuş uçurabiliyoruz. Buranın rüzgarı hiç eksik olmuyor. Şu an farkındaysanız eğer zaten gene biraz rüzgar var. Biraz sonra da zaten yavrularımızdan, hazırlardan size tekrar bunun çekimini yapacağız. İsterseniz bunları tekrar koyalım. Şimdi kısa kısa dışarıya yavrumuzu bırakalım. Saat de biraz geç olmasın. O kuşumuzu izleyelim. Burayı içeriye koyalım. Ondan sonra yavrularımızı uçuralım. Bunlar da yavrular. Yerlerinde duramıyorlar. Ama bunlar tüy de. Bazıları da zaten damızlık olacak. Kardeşlerinden şu an uçum kümesinde zaten bunları göreceğiz. Şimdi burada uçurmuş olduğumuz yavrular var. Tüyde zaten kuşlar. Şu bozbenekli alatakkalıyı şimdi bırakacağız. Performansını izleyelim. Canlı canlı bir görelim.
Arkadaşlar bu da tüyde zaten. Tüyde ama ben sizin için yine bunu kaldıracağım. Tüyünün %90'ını sıyırdı. İtman da vermek gerekiyor ama bu videoda uçum videosu yapalım. Bozbenekli alatakkalı bir dişi. Bunu bırakalım. Birtakla TV için çekiyorum. Gel bakalım kızım. Aferin kızıma. Seni yaradan Allah'a kurban. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar şimdi de kuşlarımıza aşı uygulayacağız. Bunu da hep birlikte görelim bakalım. Arkadaşlar boyundan ve deri altından vurabilirsiniz. Arkadaşlar bizim tabancamız var. Aşıyı vurduktan sonra da şöyle dağıtıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kuş uçurduk. Biraz da akşama kaldık. Kuş anca inebildi. Kuşlarımıza aşı uygulaması yaptık. Kuşlarımızı da tanıttık. Bu videonun da sonuna geldik. Bambaşka Birtakla TV programında görüşmek dileğiyle. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.